Merhaba arkadaşlar, merhaba sevgili canlar. Hepiniz efsane bir Roblox oyununa hoş geldiniz. Arkadaşlar silah dövüş simülatöründe boss kesme challenge yapacağız arkadaşlar. Şurada önce bir silahlarımızın keskinliğini ölçelim. İsterseniz şöyle size silahlarımı göstereyim arkadaşlar. Bunları biraz önce yeni çıkardım. altı yüz yetmiş dört damage atıyor. Bir tanesi sekiz yüz, sekiz yüz yetmiş yedi, en sonunda şeker olan da beş yüz doksan dört damage atıyor arkadaşlar. Hemen şurada bir ufaktan bir test edelim. Şöyle bakalım nasıl vuruyor. Bu ne lan? Adam nasıl ulti atıyor görüyor musunuz arkadaşlar? Kardeşim bir karışma da, bir karışma da. İki dakika şurada bir içerik çıkaracağız. Hemen karışıp duruyor be kardeşim be ya. Olmuyor bak. Yani ben aslında burada milletin işine karışmak değil de burada bir sürü canavar var. Bir sürü sandık varken insanların işine karışmak istemiyorum arkadaşlar. Sadece benim amacım burada challenge arkadaşlar. Challenge, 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 challenge. Evet arkadaşlar, şimdi buradan giriyoruz. Yes diyoruz. Burada başlıyoruz arkadaşlar. Burada bir tane boss kesmiştik biz biraz önce. Onun devamını normalde ben baştan başlar diye tahmin etmiştim ama baştan başlamadı arkadaşlar. Oo. Yani bu yüzde dört damage diyor. Okey diyelim. Ha bir dakika. iki bin beş yüz, dört bin altı yüz. Şunu bir çıkarayım. Ha bunu daha giyemiyorum, bir dakika. Hangisini çıkardım oradan? Şurada. Şunlardan ha. Yes. Evet arkadaşlar, şimdi ikinci kata çıkıyoruz. İkinci kata çıktık. Boss'umuzun ismi Mega Snake. Büyük yılan yani. Ultra Mega Kent İstanbul gibi arkadaşlar. Yani Mega Snake. Hemen bunu da kestikten sonra bu bosslar biraz kolay arkadaşlar. Yani bir sonraki bosslar daha da zorlaşacaktır. Evet. Bu da biraz kolay. Bir dakika süre veriyor arkadaşlar. Burada bir dakika içerisinde bunu yok etmem gerektiğini söylüyor. Tabii ki bizim ultilerimiz sağlam olduğu için bir dakika içerisinde değil. Onu on saniye sürmeden yok ediyoruz arkadaşlar. Öyle söyleyeyim. Ama tabii ki üst katlara çıktıkça, daha da çıktıkça arkadaşlar, çıkan canavarlar daha da zorlaşıyor arkadaşlar. <clears throat> Bir dakikalık sürem var. beş, dört, üç, iki, bir. Evet, buradaki canavarı da on iki saniyede kestik arkadaşlar. Gitgide zorlaşıyor demiş olduğum gibi. Biraz öncekini dokuz saniyede kestik. Bunu on iki saniyede kestik. Bakalım buradakini, evet bu saldırıyor bu arada. O bin beş yüz vuruyor ama bizim iyi ya. Canımız güzel. Arkadaşlar şu çıkarmış olduğu alanlara takılmamanız gerekiyor. Efsane bir şekilde can gidiyor. Haberiniz olsun. Sonra demedi demeyin yani. Allah. Çıkarıyor da çıkarıyor bak. Çıkarıyor da çıkarıyor. Beni bir yere kıstırmak istiyor ama kardeşim gel. İstediğin gibi alan çıkarabilirsin çünkü artık bana gücün yetmiyor. Normalde bu beni çok kötü öldürüyordu. Ama artık maalesef ki maalesef.
Beni öldürecek gücün kalmadı. Kaplan yat yere. Şimdi ne yapalım? Boss Slayer, Armor. Yes ya, canı seçelim. Canımız biraz daha yükselsin. Teşekkürler. Evet arkadaşlar, bunu da kestikten sonra bir sonraki boss'a geçiyoruz. Bak bunda bayağı zorlandık. Şimdi canımız nasıl dolacak? Canımız doluyor mu bekleyince? Bakalım. Yok abi, bunda can dolma yok. Can dolma yok. Olduğu gibi devam abi. Olduğu gibi devam. Sıkıntı yok. Bir dakika süremiz var. Ultiler çok sağlam arkadaşlar bu arada. Görmüş olduğunuz gibi şöyle çok güzel bir görüntü aldım. Parkur kralı ve boss time. Görmüş olduğunuz gibi parkur kralı içinden geçti arkadaşlar. Bu arada tişörtüm nasıl olmuş? Çok teşekkür ederim. Hadi bakalım bir üst katta bizi ne bekliyor? Bunlar saldırmıyor Allah'tan arkadaşlar. Saldırsa var ya, bunların da demeçleri olsa beni patates ederler yani bunlar. Burada X P alabiliyor muyuz ona bakacağım. Daha dikkat etmedim hiç. X P inşallah alabiliyoruzdur. Aa, alıyoruz. Bir tık da olsa alıyoruz. İyi, güzel. Evet arkadaşlar, kaçıncı boss'umuzu kestik? Yedinci boss'umuzu kestik. Sekizinci boss'a doğru gidiyoruz. Hadi bakalım. Bu ne var? Tilki. Tilki kıpırdamıyor tilki. Bunların canı az. Hadi bakalım bunu kaç dakikada. Bunu da herhalde bir on beş saniyede yok ederiz diye düşünüyorum. iki, bir, yok. on beş saniye sürmedi de. on sekiz saniye sürdü arkadaşlar. sekizinci boss on sekiz saniyede gitti. Çok iyi arkadaşlar. Hadi bakalım şimdi dokuzuncu boss'a doğru adım adım. Küt. Bu ne lan? Aa, bunun canı biraz var arkadaşlar. Mega ördek. Tipe bak, tipe tipe. Arkadaşlar parkur kralı yine hiçbir şeyi tınlamadığı gibi bunu da tınlamıyor. Görmüş olduğunuz gibi gözlüklü şekilde geldik biz buraya. Kasmıyoruz. Ultiyi bir koyarız böyle adamın aklı gider. Harbi diyorum, ultiyi bir koyarız böyle dokuzuncu boss'u da güzel bir şekilde yok ettik. Ama bir dakika süre vermesi biraz az bizim için. Oh. Bu ne lan? Of, iki K vuruyor arkadaşlar. O bana iki K, ben ona iki K, bakalım. O mu beni kesecek? Ben, ben mi onu derken ben onu keserim arkadaşlar. Niye diyeceksiniz? Çünkü onun canı daha hızlı gidiyor. Yeah. Oo, üç bin beş yüz vurdu. üç bin beş yüz vurdu ama ultiler peş peşe geliyor arkadaşlar. Ultiler peş peşe geliyor. Bence bu bana dayanamaz diye düşünüyorum. Hadi bakalım.
Yes. Yes. <laughs> Gel bakalım, gel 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 gel. Seni lanet olası pislik gel. Arkadaşlar bu arada benim canım bayağı iyileşmiş. Normalde çok hızlı iniyordu. Bu, bunlar beni kesiyorlardı önceden. Şimdi kesemiyorlar. Güçleri yetmiyor. Şu, şu canavarı kestikten sonra e, bedava çark çıktı arkadaşlar. Onu da hemen çevireceğim bakalım, oradan da bir şeyler gelir belki. Lan harbiden bayağı canım iyiymiş ha. Baksana canımı çok az götürdü. Thanks. Of. Evet şimdi. Şöyle şuna bassak canımız fulleniyor mu? Yok, fullenmedi. Beleşimiz var, hemen onu çevirelim arkadaşlar. Şu yüzde bir dakika, yüzde kaç tane, yüzde yirmi beş mi? Yüzde ikiymiş ya. Neyse bunu vermesi de iyi oldu. Zaten bize bundan lazım arkadaşlar. Level'ım at, level atlamak için e, iyi gerekiyor. Hadi bakalım bir sonraki boss'tayız. on birinci boss. Allah bu ne lan böyle, bu saldırıyor mu? Aa, saldırmıyormuş, çok güzel. Saldıran boss kısmını geçtik mi arkadaşlar bilmiyorum ama şöyle çatara patara çatara patara çatara patara onu yok edebilirim yani. Şu anda on, oha on saniyede çok iyi. on beş saniyede bu kadar yaptık onu. Hani biz bunu bir yirmi saniye yok yirmi beş saniyede falan yok ederiz diye düşünüyorum bak. Şimdi son darbeyi yedim mi mis. Hadi bakalım canım, görüşürüz. Kendine çok iyi bak, oradakilere bizden çok selam söyle, hadi bakalım. Güzel. Şimdi on ikinci boss'a adım adım arkadaşlar, bakalım hangi boss'la karşılaşacağız bilmiyoruz. Allah bu saldırıyor mu lan? Kaçalım mı, ne olur ne olmaz. Saldırmıyormuş, iyi güzel. Aa canımız doldu bu arada arkadaşlar. Çok iyi oldu. Çok çok iyi oldu. Bossları kestikçe bize health'lar veriyorlar. Güzel oluyor. İyi güzel ya. Can doldurma şeyi de çıktı. Çok güzel oldu arkadaşlar. Bu challenge'ımız bence işe yaradı. Bence ee, sadece video için değil, benim ilerideki ee, bu oyunda ilerleyebileceğim kademeler için daha da iyi oldu arkadaşlar. Canlarımı doldurmam için health şeyler çıktı. O bu ne lan? Hadi bakalım. Bir dakika süre vermesi yani bunlar için çok enteresan arkadaşlar. Çünkü bazı yaratıklar şimdi bilmiyorum. Bunları ilk defa görüyorum. Ben şu biraz önceki maymundan sonra maymunda sürekli ölüyordum. Hatta bir önceki videolarımda görmüşsünüzdür. Maymunla, maymunda ölüyordum yani. Ona dayanamıyordum. Şimdi canımız çok iyi. Hatta on üçüncü canavara kadar geldik yani. Hatta boss'a kadar yani. Bence gayet iyi. Enteresan olan Milano yani şu anda. Çat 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 çat. Hadi bakayım.
Ya öyle bir yaratıklar çıkıyor ki arkadaşlar. Bunları daha yeni görüyorum mesela ben. Çünkü buraya kadar hiç gelmemiştim. Ben e, gene maymuna kadar ölürüz diye düşünüyordum ama hiç ölmemize gerek kalmadı arkadaşlar. Buraya kadar hareketli bir şekilde mük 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 oldu yani. Süper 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 yani arkadaşlar. Oo, ultiyi bir vurdu, ağzı yamuldu. Ultiyi bir attı, ağzı yamuldu yine. Dişler yamuldu arkadaşlar şu anda. Diş yok. Adamda diş yok arkadaşlar. Bakalım kaçıncı kata kadar çıkabileceğiz. Ama böyle gidersek de canımız azalmaz. Bize saldıran bir canavar olması gerekiyor ki hem zevk alalım hem de kaça kaça onu kesmeye çalışalım arkadaşlar. Hadi bakalım. Şimdi evet. Bu saldırıyor herhalde. Aynen. Oo, dört bin beş yüz vuruyor. Arkadaşlar bu var ya beni var ya harbi talan eder ha. Yo yo, ben bunu keserim. Ben bunu keserim. Üstüne üstelik de oha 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 oha. Arkadaşlar gördünüz mü? Kuşları da var. Oha ulan dokuz K dokuz K vuruyor bana. Abi çok saçma. Çok saçma. Abi çok saçma. Böyle olmaması lazım. Arkadaşlar gerçekten ben böyle bir şey beklemiyordum. Ben bir şey, şey ben böyle bir şey beklemiyordum arkadaşlar. Normal onu keserim diye düşündüm. Ama gördüğünüz gibi yavru kurt, yavru kuşları çıktı. Yavru kurtları diyecektim az kalsın. Yavru kuşları çıktı. Bir tanesi bana dokuz K dokuz K vuruyor arkadaşlar. dokuz K iki tanesi vurdum, on sekiz K canımı alıyordu. O yüzden dayanamadım arkadaşlar. Oraya kadarmış arkadaşlar. Neyse biz gene kendimizi güçlendirdikten sonra burada challenge'a devam edeceğiz arkadaşlar. Çok da güzel oldu bence. Çok güzel bir video çıktı arkadaşlar. Siz de beğendiyseniz arkadaşlar şöyle video like atmayı, eğer bize kanala abone değilseniz kanala abone olmayı, bildirimleri açmadıysanız da bildirimleri açarak bize destek olmayı unutmazsanız çok sevinirim arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar.